Kızım kendini dolduruşa getirme. Sen gelinlik giydin zaten.
Uf, ya anneanne giydim, biliyorum giydim ama ben o düğünde Şakir'le evlenemedim ki. Ya inan bana içim gidiyor anneanne. Yani isyan çıkarmamak için kendimi zor tutuyorum vallahi.
Ha. Ben de tutarım, merak etme. Sen sakın şimdi ağzını açıp da düğün falan deme. Öyle gelinin kız falan demem. Ağzının orta yerine banyo terliğini yapıştırıveririm. Tamam mı güzel kızım? Tamam mı?
Ay anneanne sen de seviyor mu kızıyor mu belli değil vallahi, ben anlamıyorum ya.
<laughs> Hadi oyalanma hadi. Oyalanma. Hadi.
Bunlar son eşyalarım Şakir. Gidiyorum artık.
Ya ne yapıyorum bacanaks ya? Böyle ötesiz adam gibi böyle bana doğru koşup çarparak sarılacağım mı? Oğlum alt tarafı bir ay kira verdim. Bu kadar duygusal yapma.
İyi, ben gidiyorum.
Melis! Hayır dur. Seni çok özleyeceğim. Öteberi Brothers ayrılmamalı ama yapacak bir şey yok işte. Evleniyorum biliyor musun? Ne yapayım oğlum? Öyle yani. Hani sen bebetom değilsin. Anla beni oğlum.
Tamam Şakir. Zaten karşıya eski evime taşınıyorum. Sıkıntı yapma.
Hey. Hadi git ben gelirim hadi. Gelirim sonra. Oo aney. Sen iyice bakıyorum da kaynana moduna bağladın. Hiç çıkmıyorsun buradan, ayrılmıyorsun.
Hay babanı soracaktım çocuğum, ne yaptın, izledin mi?
Oo konuştum bile onunla.
Oğlum senin beyninin algı dağarcığı mı kıt ha? Türkçe anlamıyor musun sen? Ne dedim ben sana? İzle dedim, konuş mu dedim.
Ya aney ben ne yapabilirim ama izlerken yakalandım. Demek ki kan çekti. Hem o Nehir denilen kız var ya. Onun bizle alakası yok. Velik'le alakalıymış. Ya babam kimseye söyleme dedim. Ya ben ağzımdan şu an farkında olmadan kaçırdım ama portakal emüklemekten çene kaslarım gevşedi, saldı kendini biliyor musun?
Nasıl yani Veli ile alakalı? Ne demek bu?
Vallahi bilmiyorum. Herkeslerin kafasında soru işaretleri. Ben sana söyleyeyim anne açıkça. Net yani. Velik babamın gizli oğlu. Tabii. Benim aklıma bir tek bu geldi. Veli'ye ev tuttu. Kirasını ödedi. Düğününü yaptı. İşini kurdu. Veli de Veli, oğlum da oğlum. Keşke benim böyle bir oğlum olsa. Aferin Veli'ye. Veli. Ne? Ah! Anne! Yoksa ben Velik'le kardeş miyim? He? Ya ben kardeşimle bacanaks olamam ki. Kanunen illegal.
Ay niye illegal olsun çocuğum?
Doğru. Doğru diyorsun, bravo. Talimden olmaz. E ama anne senin yaptığın da şimdi iş mi yani? Allah'ını seversen ya. Sen nasıl bir çocuk yapmışsın? Bir bana bak, böyle Miss World iki bin elli beş güzeliyim. Bir de Velike bak nasıl çirkin bir bebe. Hani nasıl yapmışsın, nasıl becermişsin anlamış değilim. Böyle kafasını leblebi tozuna, dalaşa falan mı sürttün, ne yaptın yani? Olmamış, becerememiş o, yapamamışsın onu.
Oğlum saçmalama. Veli'yi ben doğurmadım. Senin kardeşin değil, babanın gizli çocuğu da değil.
Ama ipleri birleştirip her şeyden sonra alt alta ve üst üste koyduğun zaman ortaya tek bir sonuç çıkıyor. Velik.